Sağa sola sapmıyorduk, öyle hatırlıyorum. Hop. Dur. Çıkaracağım şimdi pusulayı. Gel, düz bir yer lazım.
Ne?
Koy şunu. Bu pusula doğru gösteriyor. Ama düz bir yer lazım, dur.
Buraya koy yani.
Bu taraf kuzeydi işte bak. Yosunlara bak saf.
Şöyle gitmemiz lazım.
Nasıl kaymıyor? Çadır al. Aldım mı? İyi.
Daha tükürmedi demesinler.
Çok güzel lan şu taraf. Kimin bu?
Kaan'ın.
Elin.
Abi bu toprak efsane kayıyor ya.
Yalnız çok güzel düştün ha abi. <laughs>
Allah'tan acımıyor ama.
Oo bu ne lan?
Ne o?
Şu.
Sümüklü böcek.
Ha amına. Beyaz ama beyazını ilk defa gördüm ha.
Çıkar bakayım ben.
Ellemem ben onu.
<laughs> Sopayla tutalım dur. Aha beyaz sümüklü böcek. Çadır sende mi? Tamam. Sen kal. Dala tutun. Tamam. Bende. Atla oradan, sıra bende. Dediğimiz kademeye gel.
At çadır at. Tutarız aşağıda.
Şeye ver. Onur'a çadır vereceğim. Gönder. Al abi.
Al.
Bırakma çocuk şunu, yapma. Abimin çadırı, geri zekalı.
Tamam oğlum orada işte, sakin ol. Elime taş geldi Altuğ.
Çocuk bak. Ana sikeyim.
Ne yapacağım, öleceğim bak.
<laughs> Çocuk bak hadi in. Kıçıma taş giriyor hadi. Lan! <laughs> Düştü.
Abi bak taşa taş.
Siktir.
Beyler kayıyorum ben.
Kay. Aga gözün seveyim dur biraz bak. Kayma.
Tamam tamam aşağı.
Üstteki sana demiyorum, sen kay.
Aşağı atlayacağız tamam.
Çadırı görebiliyor musun?
Yok gelme.
Tamam lan sakin. Sen de gelme. Çok güzel kekik kokuyor yalnız ha.
Aynen lan kekik var.
Çadırı görebiliyor musun?
Burada çadır tamam aşağı atlayacağız.
İyi tamam. Aga Onur bir hareket.
Aga aga kal.
Geliyorum dur. Seni kurtaracaktım. Kendi kendine kurtuldun. Neyse problem yok. Aga bak şuraya dikkat et. Çok güzel. Efsane oldu be. Hazır mısın aga? Şu şuradan emekleyeceğiz işte. İncir yakın bir yerde olsa koparırdık da. Ana. Aa, sırtıma tahta girdi. Neyse geçti.
Tamam beyler geçtik bu orayı.
Emin misin?
Eminim. Ama buradan da bir yerden atlayacağız. Aşağı.
Yapacak bir şey yok, devam et. Eskiden de öyle atlamıştık, hatırlıyorum ben.
Tamam tamam.
Geçmedik lan. Çok kayıyor ha taşlar, dikkat.
Ben ölürüm ya. Benim ayakkabı efsane kayıyor.
Abi şuraları tutun bakalım. Tamam böyle dön. Ya da buradan geçebiliyorsan gel, çantayı ver bize.
Ben oradan hayatta geçemem de. Kaan geçer.
Bunlardan sen geçersin.
Yatarak geçebilirim ben şimdi.
Sürünerek bir ihtimal evet. Daha mantıklı da.
Yok lan, geçmişiz duvarı. Geçmemiş mi?
Aga geçmedik be ya.
Bak amına.
Boğazdayız tam. Tam boğazdayız.
Oğlum ayağı burada koymaya bir yere yok. Nasıl atlayacağım buradan?
Ben de koymadım zaten, farkındayım. Çantanı ver istiyorsan oradan bana.
Düşersek...
Oğlum düşersek kolu
Neyi?
Çantanı.
kırarız.
Düşersek kolu kırsak şanslısın abi.
Buradan düşsen ölürsün amına koyayım manyak.
Ben de öyle düşünüyorum aga.
Tamam bırak sen.
Al. Ben oradan geçerim lan aslında.
Oğlum geçersiniz ve sürünerek.
Sürünürsün abi orada.
Şu kadar.
Aga bak Altuğ.
Ha.
İki elinle bu duvara tutup sarkın aşağı. Sonra bu ayağın değiyor zaten aşağıdaki taşlara.
Böyle mi diyorsun?
Aynen.
Oğlum şu taş kaymasa buraya ayağımı koyacağım da.
Abi köşe sivri yerine bir yere batır ya.
Galiba buraya kurtaracak ayağımı.
Aga benim dediğim gibi yap bak.
Yaptım işte.
Tutun şimdi diğer elinde.
Tamam geçtik.
Sen çantayı at da geçersin sen orada.
Buradan ben de geçebilirim ya.
Geç abi. Ben...
Oraya işte.
Şuraya koyuyorum bak. Bunu.
Çantayı mı?
Aynen.
Attır abi. Aldım.
Çek abi. Buradan sürünürsem çünkü üstüm başım berbat.
Ya üstü başı zaten hepimizin berbat da onu derede yıkarız ya. Sabaha karşı. Güneşte kurur.
Altuğ orayı ne yapacağız?
Aga bak sana tarif edeceğim şimdi ben nasıl yaptıysam. Bir şekilde bacağını şuraya sarkıtman lazım aynen. Geleyim istiyorsan elimi tut. Geleyim mi? Geldin tamam. Ne diyorsun Onur? Başka ne engel var? Gene ne bela buldun bize?
Daha beteri var burada.
Olmayacak mı bu?
Bir bakayım bir dakika merak ettim.
Bence olur. Şuraya bak, yukarı bak, görürsün amca.
Anasının.
<laughs> Olur olur.
Olur ya geçeriz. Lise sonunda yaptı.
Oğlum adamdan şu çantaları al da gelsin indi amına.
Bir dakika bakacağım aga.
Ya.
Aga tamam bir bok yok orada be ya. Ayak koyma çok.
Aga orada bir şey yok harbi de. Daha sakat durduğu için diyor.
Oha. Ey maşallah.
Var mı böyle?
Oğlum biz zor çıkıyoruz bir saattir, siz nasıl çıktınız lan?
Dedim herhalde kurt murt çakal bir şey geliyor.
Biz
Belli. Gel koçum gel.
Niye geçiyor mu?
Abi gayla geliyor, dikkatli olun.
Orası derin midir lan?
Derindir aga. Sabah bir şey yaparız, yüzeriz. Bayağı derin duruyor. Şurada mağara var, orası çok hoş. İn gibi baksana. Onur büyük mağara vardı aga. O şurası mı?
Oraya gelmiştik ya oğlum biz.
Aga oraya mı hatırlamıyorum da şey bu. Büyük mağara vardı o. Ne oldu o?
Yok ya yine. Bakayım nasıl bu?
Kolay bir şey yok ya.
Ha?
Bunlar galiba havalı tüfek atıyor.
Harbi mi? Emin misin amına koyayım?
Galiba. Ya. Kaymayın da. Atlayalım mı? Huh! İşte bu be. Hadi Onur hadi hadi.
Tamam geç aga sen çantaları
Geç sen geç.
Beraber geçmeyeceğiz mi kardeşim?
atalım sana. Nasıl beraber geçeceğiz? Geç.
Al sırtına çanta. Oh mis gibi. Onur gel lan. <laughs>
Lan salak. Beyaz gibi beyaz.
Ne?
Aga burada çok zor.
Çok.
Tamam ondan sonra.
Bak bana yükünü verebilirsin, bir şey olmaz. Bak hadi yarıya kadar geldim hadi. Tutun. Ver yükünü, bir şey olmaz. Ayağını şuraya attı mı bitti ya.
Nereye?
Buraya at ayağını, bitti. Bitti. Heh, ver yükünü. Asıl bir şey olmaz. Tamam sıra sende hadi. Gel abi. Ha işte bu kadar ya. Serin serin.
Aga bana şu ayakkabılarımı verir misin ya?
Bekle.
Burada. Olmadan bunu.
Haydi hakkınızı helal edin. Aa. Oğlum dip çok pis çekiyor, dikkat edin.
Ya bilmeyeceğim zaten kardeşim.
Aga dip fena çekiyor bak, dikkat edin ha. Vallahi düşersiniz.
Yol var mı?
Gibi. Oo. Atla. Oha düştü mü? Oğlum bu ne? <laughs> Çocuk akıntıya kapıldı lan. Tırman abi.
Var ya. Bir yağmur sonra dönüyorduk ya burada.
Biriniz yok, ayakkabıları çıkaralım, nazik geçelim. Nereye geçiyor?
Abi ayakkabıyı çıkarmadan ölmüş ya.
Adam akıntıya kapıldı, ölüyor adam. Aga nasıl soğuk bu?
Yok lan. Ama kaybediyor. <laughs> Bizim buraya geldi tabii.
Aga daha bayağı gitmiştik biz ya Onur.
Hadi hadi gidelim.
Hadi. Hı.
Usta inerken kolaydı da.
Her şeyin inişi kolay. Onur destek al benden. Öyle yapalım.
Sen kimden destek alacaksın oğlum?
Sen beni çekeceksin yukarıdan. Bas abi. Çekebileceğim mi bak, sağlam mısın?
Bırak kendini ona. Ayağını oraya yatır.
Bıraktım. Çek. Süper. Eyvallah. Alın çocuğu da hadi. Devam et aga. Oturarak in ya. Çok kolay oluyor. Aga çantayı kurtarır mısın ya? Oldu mu? Atlıyorum. Onur ip çözülüyor, dikkat et. İp çözülmüş, dikkat et. İşte bu be.
Ben niye istiyordum biliyor musun dere kenarında diye?
Niye?
Bunları yıkayayım diye. Sonra ateşin yanına koyayım diye.
Şurası oğlum.